Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size patatesli köfte yemeği yapacağım. Bunun için şöyle üç çay bardağı ince bulgurumuz var, köftelik. üç tane patatesimiz var. Yani üç çay bardağı olduğu için üç tane patates koyuyorum. Bunun püf noktası patatesinin çok olması. Yani böyle sakız gibi olması için patatesi çok olması lazım. Bir tane büyük baş soğanımız var. üç tane sarımsağımız, maydanoz, nanemiz var. Baharatlarımız, domates, biber salçamız var. Şimdi hemen şu patatesimizi haşlanması gerek çünkü. Şöyle şöyle çok fazla olmayacak şekilde arkadaşlar. Şöyle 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 doğru. Arkadaşlar patatesimizi doğradık. Ne kadar küçük olursa o kadar çabuk haşlanır yani. Onun üzerine şöyle kettle'da ısıttığımız suyumuzu boylatacağız. Arkadaşlar bunu şöyle ocağa koyalım. O orada iyice yumuşasıya kadar haşlanacak arkadaşlar. Sonra ben burada soğanlarımı doğrayayım. Bu da <clears throat> küçük olacak. Yağda kavuracağız. Şöyle şöyle doğrayacağız arkadaşlar. Bunu akşam yemeklerinde, beş çaylarında yaparsanız çok güzel olur. Çok lezzetli. Yani bunun içine sadece yarım çay bardağı yağ koyuyorum. Fazla yağ koymaya gerek yok. Bunu yumuşacık yapan patatesi. Bunu şimdi yarım çay bardağı yağda kavuracağız. Şöyle doğradık. Şöyle arkadaşlar yarım çay bardağı yağımızı koyuyoruz. Ocağa koyacağız. İyice yumuşasıya kadar kavuracağız. Arkadaşlar şimdi soğanımızı ocağımıza koyduk. O iyice böyle karamelize olasıya kadar kavrulacak. Şimdi sıcak suyumuzu koyuyoruz bulgurumuzun üzerine. Şöyle iyice ıslanasıya kadar koymamız yeterli. Şuradan ben bir kaşık alayım. Şöyle karıştıralım iyice. Her yerine geçsin sıcak su. Yumuşacık olsun bulgurumuz. Şöyle arkadaşlar. Bunu yumuşayasıya kadar bulgur şey suyu çekesiye kadar bu şekilde bekleyecek. Şimdi nanemizi, maydanozumuzu şöyle doğrayalım. Küçük küçük doğrayalım şöyle arkadaşlar.
Bunu yaz kış fark etmiyor. Ben haftada bir yapıyorum çocuklara. Çok beğeniyorlar. Hem de faydalı yani. Yapın yiyin. Çok da lezzetli oluyor. Yağı da az. Yarım çay bardağı yağ var içinde mesela. Çok faydalı. Tamam. Nanemizi, maydanozumuzu da doğradık arkadaşlar. Şimdi soğanlarımıza bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımız rengi değişesiye kadar kavruldu. Şimdi soğanlarımızın rengi değişesiye kadar kavrulmazsa çiğ kalır. İçinde kıtır kıtır ağzınıza gelir yani köftenin içinde. Böyle daha lezzetli oluyor. Salçalarımızı koyduk. Şu tuzumuzu atalım hemen. Şöyle arkadaşlar ben yarım çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Arzuya göre, yani yaparken de köftenin tadına bakarsınız. Nasıl istiyorsanız o şekilde tuzunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bunu iyice karıştıracağız. Patateslerimiz de burada haşlanıyor. İyice ezilecek kıvama gelene kadar haşlanacak. Yani düdüklüye koyup üstünü sıcak su boylatıp öyle de haşlayabilirsiniz. Daha sonra patateslerimizi de iyice ezeceğiz arkadaşlar. Bu da sonra iyice karıştıktan sonra şöyle bir iki dakika dursun. Altını kapatacağız. Patateslerimizi iyice yumuşayınca ezeceğiz. Ondan sonra köftemizi yapmaya geçeceğiz. Arkadaşlar patateslerimiz haşlandı. Ben şöyle su bardağıyla eziyorum güzelce ne. Su bardağıyla kolay oluyor. Ezilecek kıvama gelmiş. Bak yumuşacık olmuş. Buna eğer suyunu fazla koyarsanız bunun suyuyla da bulgurumuzu ıslatabilirsiniz. Fark etmez yani. Patatesimiz doğranmış, yıkanmış, doğranmış olduğu için bunun suyunu da kullanabilirsiniz şey bulgur ıslatmaya yani. Arkadaşlar bulgurumuz benim tepsim küçük olduğu için şöyle büyük bir şeyin içerisine aldım. Şimdi burada haşladığımız patateslerimizi koyacağız. Bulgurumuzun içerisine sarımsaklarımızı koyacağız. Pul biber, karabiber, kimyonumuzu atacağız. Salçamızı koyacağız. Kavrulmuş soğanlı salçamızı. Maydanozumuzu, nanemizi de koyalım. Yani hepsini birden güzelce şöyle karıştır. Elinizi yakmayın yalnız şöyle yaparaktan. Çünkü patateslerimiz hala sıcak olduğu için elinizi yakmayın. Güzelce şöyle karıştıracağız arkadaşlar. Hepsi birbirine özleşecek. Böyle bulgur görünmeyecek yani beyaz kıpkırmızı olacak.
Arkadaşlar köftemiz hazır. Servis tabağımıza koyduk. Yanına şöyle nar ekşisi koydum. Bunu alıp bandırarak da nar ekşisine yiyin. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İnşallah siz de denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Bana abone olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.